Peki danışman konusunda bilgi verebilir misin arkadaşlara? Maalesef danışmana giden arkadaşlarımız var.
Ya, evet.
Bu konuda sen ne düşünüyorsun Tarık? Gitmek gerekiyor mu yoksa aslında her yetişmiş, özellikle üniversiteye gidecek öğrencinin kendi başına başa çıkabilmesi gereken bir süreç mi bu?
Ya, yani bence kesinlikle hani danışmana gitmek çok yanlış. Büyük bir, e, yanlış ve kimsenin hani buna düşmemesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii biz ne kadar anlatsak da insanlar bir yerden sonra kendilerine bazen güvenemiyorlar ve hani danışmanın garanti bir süreç olduğuna inanıyorlar. Açıkçası hani o kadar da garanti bir durum değil ve hani yetişmiş bir insan açıkçası burada anlattığım bütün işlemleri tek tek giderek, sorarak yapabilir. Gerektiği yerde insanlara sorarak yardım edebilir ve hiçbir şekilde danışmana gitme gerektiğine, gerekliliğine inanmıyorum. Danışmana gitmeden veya bir şirkete para ödemeden hepsi yapılabilecek ve birçok insanın yaptığı işlemler açıkçası.
Yani yüksek eğitim seviyesine gelmiş birinin aslında bunlarla başa çıkabiliyor olması gerekir.
Ee, zaten evet.
Ama ben ille danışmana gidiyorum, gideceğim diyorsa o zaman aslında korktuğunu söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle.
Yani aslında danışmanın yaptığı bir şey yok.
Kesinlikle evet.
Sadece korkusunu yenebilmek için danışmana giderek elimden tutar mısın, tutarsan rahatlayacağım psikolojisi olabilir mi bu?
Kesinlikle. Ya ben mesela şimdi size üç tane üniversite sayacağım ve bu belirttiğim işlemleri bu üç üniversite üzerinde uygularsanız bir tanesinden kabul alacaksınız mesela. Bunlardan bir tanesi Clausthal-Zellerfeld'de Teknik, Clausthal Teknik Üniversitesi, diğeri Bremen Üniversitesi, üçüncüsü de Paderborn Üniversitesi. Bu bahsettiğim evrakları tek tek üniversitede yüklerseniz ve yani ben bunları videonun altına veya bırakacağım bu evrakları ve gereken şeyleri. Bu işlemleri uygularsanız bu üç üniversiteden de kabulünüzü alacaksınız. O yüzden hiçbir şekilde danışmanlık şirketi gibi şeylere para verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hepsi okunarak, anlanarak yapabilecek şeyler. Danışmanın da işi burada bitiyor zaten. Çünkü siz üniversite başvurusunu aldığınızda danışman artık hani ne yapabilir? Sadece sizi vizeye belki hazırlayabilir. E, vize ne yapılacağız zaten internet sitesinde tek tek yazıyor. Şu evrakları getirin deniyor. Aranarak size söyleniyor vize sürecinde. O yüzden insanların kesinlikle danışmanlık gibi şeylere para vermemesi gerektiğini düşünüyorum. Ki zaten hani danışmanlık bir çözüm değil. Siz Almanya'ya gittiğinizde de yine birçok evrak işiyle uğraşacaksınız. Mesela yabancılar dairesine gideceksiniz falan. Hani burada danışman sizin işinizi çözmüyor. Bir yerden sonra kendi ayaklarınızın üzerinde durmak zorundasınız. O yüzden insanın adımlarını kendisi atması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, özellikle yüksekokul seviyesine gelmiş bir öğrencinin bunu yapabiliyor olması gerekir. Bunu yapamayan öğrenciyi aslında üniversiteye de kabul etmemeli, bir işveren tarafından işe de kabul edilmemeli diye düşünüyorum. Çünkü İnsanın bu kadar kendine özgüveni ya da bunları bu işlerin üzerinden gelebilecek kadar vasfının olması gerekir diye düşünüyorum. Eğer bu vasıflar yoksa zaten günlük hayatını da idame edemez ve e, buradaki bürokratik işlemlerin de üstesinden gelemez. Her zaman bir danışman insanın elinden tutup yabancılar dairesine götürmez, sekreterliğe götürmez ve bürokratik işleri halletmez.
Aynı fikirdeyim, evet. Aynı fikirdeyim. Yani Paperland diye anılan bir ülke Almanya. Sürekli kağıt işi, kağıt işi olan bir yerde hani danışmanlık sizin işlerinizi nereye kadar çözebilir? Yani bir yere kadar çözmüyor açıkçası. Hepsi kendiniz yapabileceğiniz işlemler.
Ayrıca Almancayı da kendiniz öğreniyorsunuz.
Sizi bir yerden sonra yönlendirmeyecek şeyler.
Danışman sizin için öğrenmiyor. Belgelerinizi kendiniz topluyorsunuz. Yani danışmanın burada fonksiyonu aslında sizin ona verdiğiniz belgeleri gidip üniversite sekreterliğine teslim etmek.
Aynen öyle ki bunun için de bir site var yani Uni Assist aynı işi yapıyor açıkçası.
Kanalda var bu konuda bir video.
Hatta danışmanlıklar bile bunu kullanıyor. Evet. O yüzden hiç gerek yok diye düşünüyorum.
Ve çok fahiş fiyatlar istiyorlar bu tür küçük işler için.
Evet, evet kesinlikle öyle.